Kıymetli dostlar, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Erdoğan'dan NATO'da ambargo tepkisi geldi. Erdoğan, NATO Liderler Zirvesi'nin ardından açıklama yaptı. Erdoğan, Türk savunma sanayine yönelik ambargoya tepki gösterdi ve kısıtlamaların kaldırılmasını istedi. Erdoğan, NATO Liderler Zirvesi'nin ardından açıklama yaptı. NATO'nun bir kez daha dayanışma mesajı vermesi anlamlıdır. Stoltenberg'e gösterdiği liderlik için teşekkür ederim. Kırım'ın ilhakını tanımadığımızı ve tanımayacağımızı her fırsatta ifade ettik. Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne desteğimiz sürüyor. Türkiye bu süreçte özel bir yerde duruyor. Rusya ve Ukrayna Karadeniz'den komşumuz olan iki ülke. Savaşın bir an önce sona erdirilmesine yönelik olarak iki ülkeyle de yoğun temas halindeyiz. Müzakereleri yakından takip ediyor ve destekliyoruz. Türkiye olarak insanı yaratılmışların en şereflisi gören medeniyet anlayışımız çerçevesinde hiçbir ayrım yapmadan ihtiyaç sahiplerinin yanında olmayı sürdüreceğiz. NATO'nun gerçekçi ve stratejik bir yaklaşımla hareket etmesi şart. Güvenliğin bölünmezliği ilkesine özellikle dikkat çektim. Türk savunma sanayi ürünlerinin başarılı ortadayken bu alanda karşılaştığımız engellerin hiçbir makul açıklaması olamaz. Bizzat bazı müttefiklerimiz tarafından konan kısıtlamaların kaldırılması ortak menfaatimizedir. Bu konudaki beklentilerimizi liderlerle açıkça paylaştım. Savaşın başlangıcından beri nedenli yoğun diplomasi trafiği içinde olduğumuzu biliyorsunuz. Birçok mevkidaşımla sık sık temas ederek fikir teatisinde bulundum ifadelerini kullandı.